Hocam Mete abi ne oluyor? Atamıyor götü yetmiyor atmaya.
Ömrümün uzun yolu, çekip gitsem yare doğru. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana. Ömrümün uzun yolu, çekip gitsem yare doğru. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver. Daha ümidim kesmedim, ben o yare hiç küsmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Daha ümidim kesmedim, ben o yare hiç küsmedim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Selamlar, selam ve duayla.